Merhaba arkadaşlar. Hocam ne haber?
Hoş geldiniz.
Nasıl keyifler? Her şey yolunda inşallah.
İyiyiz, şahane.
Allah iyilik versin.
Sizi görmek.
Böyle hep beraber olalım yani. Moda bölümüne girmek nereden aklınıza geldi? Ya da neden moda? Çocukluk hayaliniz. Hepimizin çocukluk hayali mi? Bunları sizler çiziyorsunuz, değil mi? Bunları da çiziyoruz, sonra kesiyoruz, sonra dikiyoruz. Biz moda bölümü İstanbul Nişantaşı Üniversitesi'nin çok önemli. Sizler gibi değerli öğrencilerimizin ve hocalarımızın da liderliğinde müthiş derecede büyüyor, hızlı gelişiyor ve özgün düşünceler buralardan çıkıyor aslında. Uluslararası yapılara gidiyoruz. Bundan birkaç sene önce İtalya'da bir defile ve design festivaline gitmişti arkadaşlar. Biraz daha uluslararası diyalogları geliştirecek yapılar kurmayı da hedefliyoruz. Ama her şeyden önce sektörde nasıl iş bulabiliyor muyuz? Sektörün gidişatı nasıl? Yani moda sektörü, tekstil sektörü aslında işin en altında yatan. Çünkü her gün mesela herkesin hemen hemen 8-10 tane farklı gömleği, 8-10 tane farklı pantolonu, kıyafeti var. Çünkü her 3 ayda bir zannedersem, her 6 ayda bir bir şeyler değişiyor. Bazen rengini değiştiriyorlar, bazen tarzını değiştiriyorlar. Çünkü bir ekonomi yaratmaya çalışıyor. Sizler de aslında bu ekonominin yaratıcıları olarak hazırlanıyorsunuz, değil mi? Buradaki en büyük özellik, özellikle de okul bitimine son 6 ay kala sizleri sektördeki firmalarla tanıştırıyoruz. Orada 6 ay boyunca çalışıyorsunuz. Artık eğitimi aldınız, çalışma, iş ahlakını görüyorsunuz, firmayı tanıyorsunuz, firma sizi tanıyor ve biz son mezunlarımıza bakıyoruz, %94'ü iş buluyor. Bu çok önemli bir şey. Ne yapıyoruz şimdi? Şuradan mı başlayacağız? Şöyle buna doğru keseceğiz, doğru mu? Önce, hocam önce bu makası doğru tutuyor muyum? Bismillahirrahmanirrahim ama.
Tabii o besmele çekmeniz lazım.
Tabii. Ben keseyim böyle küçük bir tane. Allah biraz zor işmiş yahu.
Açın ağzını makası.
Şöyle, tamam. Evet, burayı bitirdik. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Evet, yapacak bir şey yok. Şöyle şöyle gidiyoruz. Şöyle dönüyoruz değil mi? Vallahi biraz yavaş yavaş öğrenecek gibiyiz. Hocam işte her gün bir şey öğreneceğiz yahu. Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun efendim. Görüşmek üzere.